Girdik de hala elimizde Türkiye'nin yeni anayasasının kitapçığı yok. Her şey hazır. Dört parti var işte, toplandılar, süreç başladı. Ee, yazım süreci de başladı ama bir türlü helva yapamıyorlar. Neden? Çünkü e, uzlaşma kültürü pek yok. Her partinin kendi aşılmaz doğruları var ve onlardan ödün vermek e, sanki bir kollarının kesilmesi anlamına geliyor. Aslında öyle olmaması gerekir ama gene de umudumuzu kaybetmeyelim. Belki de iki bin on üç uğurlu gelir ve anayasa yazılır. Ee, bizim oyumuza da sunulur, vatandaşı kastediyorum elbette. Bu konuda görüşlerini almak üzere anayasa profesörü Sayın Hasan Tahsin Fendoğlu konuğumuz. Efendim hoş geldiniz bültenimize.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Bu süre tartışmalarıyla başlayalım. Evet. Şimdi aslında biz e, halk olarak onlara böyle bir süre tayin etmedik. Yani meclistekilere. Yani çabuk iki bin on ikinin sonuna e, kadar bitirile demedik. Yani rahat rahat yazsınlar. Yeter ki bizim e, haklarımızı, hukukumuzu gözeten bir anayasa olsun. İhtiyacımız olan doğrular içerisinde yer alsın. Süre onlara aitti. Ama hani öyle bir e, iki bin on ikinin sonuna kadar bu iş biter denince halk da beklemeye başladı.
Doğru.
Yazamayınca da, yani bitirilemeyince de içimizde bir şüphe doğdu. Acaba olmayacak mı diye. Bu, bunun bir süresi var mıdır? Yani anayasalar bir yıl içerisinde tamamlanır. <laughs> Böyle bir şey var mıdır?
Yok, böyle bir kayıt yok. Anayasa Uzlaşma Komisyonu malumlarınız dört partiden üçer milletvekilinden oluşuyor on iki kişilik bir komisyon. Ve bu komisyon kendisine otuz bir Aralık iki bin on ikide bitecek diye bir kayıt altına aldı. Ve aslında bu kayıt içerisinde bir taslak yapılacaktı, bu halka sunulacaktı, halkın tepkiler gelecekti. Bunlar görüşülecekti ve otuz bir Aralık iki bin on iki tarihinde, yani iki üç güne kadar önce Meclis Genel Kurulu'na sunulacak teklif olarak. Yani bunu belirten komisyonun bizzat kendisi, yoksa halk değil dediğiniz gibi.
Yani evet.
Ama böyle bir zamanlama yani uzatılabilir, uzatıldı zaten. Komisyon kendisi uzattı. Şu anda toplantılar zaten, üçe toplantıya girdi Anayasa Uzlaşma Komisyonu. Yeni bir süreler de süre belirlenebilir. Bu yani altıncı ayda olabilir belki. E, dahiller de olabilir. Tamam, bunu bilecek olanlar komisyonun bizzat kendisi, yoksa yani dışarıdan kendilerine bir empoze olmuyor aslında. Fakat bunun sürekli ucu açık olması mümkün değil. Bunun nihai bir zaman süresi olması lazım. Çünkü bu Mart değil, bir sonraki Mart'ta mali seçimler var. Bir sene sonra Cumhurbaşkanı seçimler. Daha bir sene sonra milletvekili genel seçimler var. Dolayısıyla Türkiye seçim satım haline girecek. Yani bu işin bir an önce çözümlenmesi gerekir. Ve Meclis Başkanımızın dediği gibi mutlaka çözümlenmesi gerekiyor bu işin. Dediğiniz gibi halka güven vermek için de bu böyle.
Evet.
Ve bu artık bir yükümlülük haline geldi meclisin. Çünkü meclis şu anda yüzde doksan beş temsililiğe sahip. on iki Haziran iki bin on birde yüzde seksen yedi oranda bir seçimde seçime katılım oranı oldu. Bu çok yüksek bir rakam aslında. Çünkü Avrupa'da yüzde ellilerin altında kalıyor çoğu ülkelerde seçime katılım. Evet. Bize bayağı yüksek, yüzde doksanlara yakın bir iştirak seçime. Halkın yüzde doksan beşini temsil eden bir meclise sahip olmamız. Bir daha bunu bulabilir miyiz, bulamaz mıyız? Bu nedenle bu meclisin mutlaka bunu yapmasında çok büyük yarar var.
Ve bu da olacak diye bekliyoruz doğrusu.
Şey geldi aklıma siz söyleyince, mesela Avrupa'da seçime katılım oranı düşük dediniz.
<laughs> Çok düşük.
Doğru, haklısınız. Ama orada ceza yok. Yani gerçi bizde de ceza yok da yani hani uygulanmıyor ama şu bir garip değil mi?
Ceza yok, evet. Yani çok düşük. Evet.
Kulağa garip gelmiyor mu? Yani işte yeni seçimler geliyor, milletvekili seçeceksiniz ama bunu seçmeye mecbursunuz. Yoksa yirmi beş lira ceza. <laughs> Bu, bu, bu doğru bir şey değil değil mi? Yani hani yapı uygulanmasa da garip.
Yani tabii bu iki sistem de var dünyada.
Hani
Bazılarında yani dediğiniz gibi işte seçime katı oy vermeyebilir ve para cezası yok. Fakat bize para cezası var. İlçe seçim kurulları başkanları bir para cezası gönderiyorlar daha sonra. Bu biraz bir baskı unsuru. İşte gel kardeşim demokratik hakkını kullan, e, ne diyeceksen de hangi partiye vereceksen ver diye yani var.
seçime katılmamak da aslında benim demokratik hakkımdır. Yani ben herhangi birisi değil mi?
O da bir hak.
Yani demokrasi benim fikrim de o seçime girmemek.
Evet.
Ben bunu uygun buluyorum.
Evet. Evet. Bu da bayağı demokrasi açısından çok iyi bir şey değil aslında.
Yani
Çünkü katılımcılık mutlaka lazım.
doğru.
Halk kendi görüşünü vermesi lazım. Ve şu an Avrupa'da bu tartışılıyor. Yani yüz ellinin altına indik. Demokrasi sorgulanıyor. Bu demokrasi nasıl bir şey deniliyor ve katılımcılık çok fazla yok. Halka daha fazla demokrasi nasıl sevdirebiliriz? Katılımcılığı nasıl yapabiliriz? Siyasi partiler içerisinde demokrasi kurallar, yani partiçi demokrasi nasıl getirebiliriz? Şu anda bunlar tartışılıyor ve yani sadece demokrasi değil, katılımcı demokrasi üzerine duruluyor. Yani demokrasi tek başına yetmez, katılımcılık olması gerekiyor. Partilerin bu yapıları çok iyi değil, daha fazla yani parti içi katılımcılık olsun ve partilerin içerisinde bir demokrasi, bir özgürlük olsun diye. Şu anda Avrupa bunu tartışıyor. Avrupa Konseyi ülkeler, kırk yedi ülke malumlarımız. Bunlar şu anda bunları tartışıyor.
İlginç bir konuya denk gelmişim o zaman.
Evet. <laughs> Evet, gerçekten öyle.
<laughs> Peki e, şimdi bu bizim sürecin e, aslında devam ediyordu.
<laughs>
Pek, pek bir sorun yok. Elbette tartışmalar oluyordu da önünü tıkayan biraz başkanlık sistemi oldu galiba. Yani bu teklif işte başkanlık sistemi gelsin mi gelmesin mi? Çünkü eğer başka bir yönetim sistemi getirilirse o zaman her şeyin baştan başlaması lazım. Yazım çalışmasının da baştan başlaması lazım.
Evet.
Çünkü parlamenter sistem değil, artık başka bir sisteme geçilecekse bütün kuralların da o sisteme göre yazılması icap edecek. Evet. Sanki diyorum ki ben en baştan keşke bu konuşulsaydı. Yani hangi yönetim biçimiyle devam edeceğiz? Bu konuşulsaydı, bir mutabakat sağlansaydı da ondan sonra yazılsaydı sanki daha iyi olurdu. Ne dersiniz?
Şimdi aslında şu ana kadar anayasanın yirmi üç maddesi yazıldı. Yazılanların tamamı da insan hakları ilgili metinler. Dört partinin ittifak ettiği, hatta herkesin ittifak ettiği metinler bunlar. E, tartışılan madde sayısı yetmiş bir. Yani bu madde yetmiş bir madde tek tek tartışıldı ve her partinin görüşü parantez içerisine alındı. Ama bu yetmiş birden yirmi üç üzerine mutabakat oldu. Yapılması düşünülen anayasa yüz otuz madde. Dolayısıyla yarıdan fazlası geçti aslında anayasanın ama dediğiniz gibi başkanlık sistemi ilgili, yani hükümet sistemleri konusundaki durum geçmedi. Aslında yeni anayasada dört konu tartışılıyor. Biri hükümet sistemleri konusu, diğeri bu Türk-Kürt meselesi, yani e, yerel yönetimler, Ana dilde işte Türkçe mi olacak, başka bir şey olacak mı? Yani bir Türk-Kürt meselesi, ikincisi din-devlet ilişkileri, askerle sivil ilişkileri, bütün bunlar tartışılıyor hükümet sistemleriyle beraber. Dolayısıyla bu konulara henüz girilmedi. Yani e, geç kalınmış sayılmaz bence. Çünkü bu konular hiçbirine girilmedi. Bunlar dört tane tartışma konuları. Asker-sivil ilişkileri konusunda herhangi bir madde olmadı. Kaç madde olacaksa mesela. E, din-devlet ilişkileri, laiklik konusu, e, bu, bu konulara hiç girmedi. Şu anda anayasanın
Mesela Cumhurbaşkanı'nın yetkileri, yasama yürütme, yani onlar hiç yok değil mi daha?
girmedi. Evet, o hiç girilmedi. Yani bu konulara yani hükümet sistemleri, yani başkanlık, yarı başkanlık veya parlamenterizm sistemi veya e, işte ana dilde eğitim kırk ikinci madde, bunun gibi vatandaşlık tanımı şu andaki altmış altıncı madde. Yani bu konulara e, ya ne bu yani yerel yönetimler konusuna girilmedi. Ana dilde eğitim ne olacak, vatandaşlığın tanımı vesaire. Yani bu Türk-Kürt meseleleri, e, din, devlet ilişkiler konusu, asker sivil ilişkiler ve hükümet sistemleri, başkanlık, yarı başkanlık ve parlamenterizm. Dört tane önemli konu var zaten. Yani toplumun e, ihtilaf içerisinde olduğu diyelim tabiri caizse veya partilerin ittifak, e, ihtilaf içerisinde dört konu var. Ve yani bu dördün dışında fazla ihtilaf konusu zaten yok. Yani insan hakları konusunda e, büyük çapta bir mutabakat zaten var. Bu dört konu hiç girilmedi. Dolayısıyla artık bu konular üzerine bir şeyler söylenmesi gerekir. Eğer bu dört konu tam çözümlenmezse Meclis Genel Kurulu'na bırakılacak. Meclis Genel Kurulu çözecek bu dört konuyu. Veyahut da halka dört partinin görüşü referandumda sorulacak belki.
Yani şöyle mi olur? Mesela o en sona bırakılır.
En sona bırakıldı. Yani şu an itibariyle bırakıldı.
Sonra ha, en sona bırakıldı. Mesela uz, iki bin on üçe bırakıldı.
iki bin on üçe bırakıldı şu anda bunlar.
Uzlaşma sağlanamadı. Mesela işte ana dil e, ve ana dilde eğitim, işte o e, değiştirilemez maddeler bilmem.
Sağlanama. Evet.
Onları bir kenara alıp onlar referanduma götürülecek ve bize mi sorulacak?
Değiştirilemez maddeler. Başlangıç.
Seçenekler halinde yoksa?
Ya bir seçenek bu ola düş, yani şuna düşünüyoruz bunlar. Ya o olabilecek ki yani bu e, zannediyorum genel kurula bırakılabilir. Genel kurul bir karar da varabilir ama genel kurulda da üç yüz otuz rakamını bulmak gerekiyor. Şu anda AK Parti'nin
Referandum için mi üç yüz otuz gerekiyor?
ya anayasa değişikliği için, yeni bir anayasa yapımı içinde dolayısıyla biz bu rakamı baz olarak alabiliriz.
Anayasa değişikliği için.
üç yüz otuzu bulması gerekiyor. Yani bir yeni anayasa yapımı içinde kıyasen üç yüz otuz diyoruz. Anayasa değişikliği için madem üç yüz otuz yani alt limit üç yüz otuz gerekiyorsa yeni anayasa yapımı içinde üç yüz otuzun olmasını kıyasen var kabul ediyoruz. Dolayısıyla üç yüz otuz tane milletvekilinin yani ittifak içerisinde olması lazım yeni anayasa içinde. Şimdi AK Parti üç yüz yirmi altı tane malum.
Şimdi çok istekli olan o ama dört eksiği var.
dört eksik var. dört eksiği var. Bu dört eksik başka partiden gelirse o zaman üç yüz otuz olur. Malumunuz üç yüz otuz üç yüz altmış yedi bandında eğer yeni bir anayasa yapılırsa mecburi referanduma gidiyor zaten. Yani zorunlu, mutlaka gitmek zorunda şu andaki anayasaya göre. Eğer üç yüz altmış yedi üzerine bir kabul olursa o zaman ihtiyari referandum. Yani Sayın Cumhurbaşkanımız isterse gönder, istemezse göndermez üç yüz altmış yedi üzerine bir kabul olursa. Bu şu andaki anayasanın getirdiği prensipler.
Ve bu anayasanın getirdiği prensiplerin altında inmemek gerektiğini yani genelde düşünüyoruz ki yani prestijli bir anayasa yapmamız lazım. Eleştirilmeyen bir anayasa yapmamız için de üç yüz otuzun altındaki bir kabulün olmaması gerekir diye düşünüyoruz.
Yani muhakkak bir, bir muhalefet eden olur. Yani her şeyde de uzlaşma sağlanması zor.
Muhakkak yani mümkün değil zaten. Amerika Anayasası bin yedi yüz yetmiş altı, iki yüz otuz altı, iki yüz yirmi altı yıl kadar önce yapılan bir anayasa, Amerika Anayasası. Toplam altmış beş kişilik bir kurucu meclis kabul etmiş. otuz dokuz kabul demiş, on altı red demiş. Yani dünyanın en eski anayasalarından biri kabul ediliyor. Yani orada ittifakla bir anayasa yapımı dünya tarihine görülmüş bir şey değildir. Evet. Yani mutlaka ihtilaf olacak zaten.
Ben şeyi merak ediyorum. Şimdi e, halkın önüne geldiğinde e, nasıl, yani yüksek ihtimalle gelir diye tahmin ediyorum referandum. Çünkü halkın isteğine sunulur.
Gele, gelecek evet.
Şimdi geldi önüme, işte yeni anayasa kabul mü red mi? Böyle bir şey mi gelecek önümüze? Yani nasıl gelir o?
Yani
Yani tek tek maddeleri yazacak halimiz yok herhalde, o iki sayfa, üç sayfa.
yok yani dünya tarihinde böyle tek tek madde